Yakaladım seni.
Korkuttun beni ya.
Bu ne dalgınlık ha? Böyle kaptırmışsın dikine dikine, hiç sağa sola bakmadan yürüyorsun. Bakayım yüzüne, yüzün de kıpkırmızı. Yani bir kan dolaşımı var belli ki çok yoğun.
Ben yetişmek için çok koştum. O yüzden olmuştur herhalde. Sen ne yaptın? Yaptın mı sporunu?
Yaptım, iyi geldi. Yani stresimi attım.
İyi.
Bayağı iyi geldi.
Süper.
Can.
Üf, geldi yine ya.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin. Ne güzel seni burada görmek.
Selam tatlım. Can'a haberlerim vardı da gelip kendim vermek istedim.
İyi, aslında size buradan bir oda ayarlasak şöyle şehir manzaralı. Gel git zor oluyor çünkü.
Odama geçelim mi?